Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler diliyorum. Özellikle LGS'ye yönelik yayınların yeni çıkan kitaplarını, denemelerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlere faydalı olacağını düşündüğümüz bir deneme serisini tanıtmış olacağım. İşler Yayın grubuna ait Yeni Tarz Yayınları, Yeni Tarz LGS branş denemelerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videonun altında link var. Bu denemeleri almak isteyen öğrenci ve velilerimiz bu açıklama kısmındaki linke tıklayarak lgskitap.com'da bu denemelere erişebilirler. Ve aynı zamanda %10 indirim kodu, hediye çeki kodu da açıklama kısmında olacak. Satın almak isteyenler bu indirim kodunu da kullanarak artı %10 daha indirimli alabilecekler. Şimdi denemelerimize gelelim. Matematik, fen bilimleri ve Türkçe 8 sarmal, 8 genel denemeden oluşuyor. Yani toplam 16'lı deneme. İnkılap tarihi 14 sarmal, 14 genel deneme. İnkılap tarihi de 14 artı 14 28'li denemeden oluşuyor. Ve arkadaşlar, tamamı video çözümlü. Çözemediğiniz soruların video çözümlerine erişebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Denemeleri açtığımızda denemeler föy şeklinde, çek kopar olarak da ayrı ayrı her bir denemeyi çözebilirsiniz. Ve baskısı, dizgisi de oldukça kaliteli. Çok ferah bir görüntüsü var denemenin. Kenarlardan koparılabilir olması da güzel bir özellik. Her denemeyi isterseniz ayrı ayrı koparıp bağımsız olarak çözebilirsiniz. Ve matematik denemesiyle başladık. Yine üzerinde QR kod var. Burada da kare kodu okutarak video çözümlerine ulaşabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda sarmal denemeler kolaydan zora doğru sıralı bir şekilde devam ediyor. Yani ilk baştaki sıralı sarmal denemeler biraz daha kolay seviye ve gittikçe zorlaşıyor. Kavrama, anlama, uygulama, analiz, değerlendirme, sentez soruları göreceksiniz burada. Yani LGS formatında güzel bir deneme serisi olmuş. Matematik birinci denememizle başlayalım. İlk 8 denememiz sıralı demiştik. 8'den sonra 9. deneme ile birlikte genel denemeler başlıyor. Bir sayfada 2 soru var ve dizgisi arkadaşlar oldukça güzel. Gözü yormayan, yoğun böyle kalabalık bir görüntüsü yok. Ferah bir şekilde keyifle çözebileceğiniz bir deneme.
Soruların zorluk seviyesi yine orta düzey ve ortanın üzeri. Bazı sorular biraz daha zorlayıcı. Ama genel olarak sınav formatına oldukça uygun. Yine sütun grafikleri, dairesel grafik soruları, şekiller, görseller, yani yeni tip dediğimiz soru formatlarını görmüş olacaksınız bu denemelerde. Fen bilimlerine bakalım. Yine fen bilimleri de 8 sarmal 8 genel denemeden oluşuyor. Toplam 16'lı deneme. Ve ilk 8 denememiz sıralı dedik. Ve sıralı denemelerde biraz daha kolay seviyeden gittikçe zorlaşan kademeli bir şekilde hazırlanılmış. Fen bilimlerinde de yine her denemeyi ayrı ayrı koparıp bağımsız olarak çözebilirsiniz. Fasikül fasikül bir deneme kitapçığı. Video çözümlü yine fen bilimlerinde Türkçe branş denemesi yine Türkçe'de 16'lı deneme. Yine föy şeklinde her denemeyi ayrı koparıp çözebilirsiniz. Video çözümlü sorular tam LGS formatında. Orta düzey sorular, orta ve orta üzeri. Yine burada föy olarak mesela bu deneme, ikinci denemeyi kopararak fasikül fasikül föy föy çözebiliyorsunuz. İnkılap tarihi 14+14, 28'li deneme. Yine video çözümlü föy şeklinde. Yeni Tarz Yayınları İşler Yayın Grubu'na ait bir marka olup içerik olarak yine soru bankaları, föyler var. Onlar da özellikle bu eğitim sezonunda oldukça fazla tercih edilen, beğenilen kitaplardı. Yine denemelerde yenilenmiş güncel haliyle lgskitap.com'da bulabilirsiniz. Sonraki videolarımızda yine yayınların yeni çıkan güncel kitaplarını tanıtmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri de açarak yeni videoları kaçırmamış olurlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.